Merhaba arkadaşlar, iyi dersler. Şimdi e, bugünkü dersimizde kaldığımız artık konuyu bitireceğiz arkadaşlar. Çevre ve insan biyolojisini e, tamamen artık tamamlayacağız. E, kaldığımız yerde arkadaşlar size neden bahsetmiştim? İşte nesli e, tehlikede olan ve yok olan türlerden bahsetmiştim. Ve bunlardan arkadaşlar endemik olanlarından bahsetmiştim. Tür çeşitliliğinden bahsetmiştik önceki dersimizde. Ve e, burada arkadaşlar şuna değinmek istedik. Ee, bazen dedik endemik olsa da bunları ne yapıyoruz? İşte bizim ülkemizden dışarıya kaçıran insanlar maalesef oluyor bunun para karşılığında. İşte biz buna biyo kaçakçılık diyoruz arkadaşlar. Bir ülkenin kendi endemik ve kendine has olan türlerinin o ülkenin dışına kaçırılması arkadaşlar. Mesela düşünsenize bizim ülkemizde piton yok diyelim ve dışarıdan bir albino piton istiyorsun ya da işte e, muhabbet kuşu istiyorsun ya da böyle esrarengiz bir papağan istiyorsun ya da bir iguana istiyorsun arkadaşlar, ya da bir kaplan aslan besleyen insanlar da var biliyorsunuz. Çok böyle zengin ve lüks olan insanlar bunu yapıyorlar. E, otomatikman bunu yurt dışından getirtmek istiyorlar ve bunu daha çok kaçakçılık yöntemiyle yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü bunların e, parasal karşılığı oldukça fazla. Şimdi e, konumuza bir bakalım arkadaşlar. Diyoruz ki endemik tür oranının ve genetik çeşitliliğin yüksek olması tabii ki Türkiye genetik kaynakları açısından ne yapıyor? Cazibeli kılıyor arkadaşlar. Bakın bu bir kere e, hem önemli bir değer hem de bir sıkıntı getiriyor beraberinde. Yurt dışındaki birçok insan bakın buraya koleksiyon, ticari amaçlarla geliyor ya da e, bilimsel araştırmalara katılacağını söyleyip geliyor. E, ilaç ve kozmetik gibi sektörlerle ülkemize geliyor ve Türkiye Türkiye'ye tabii ki ilgi duyuyor. Çünkü kendileri bilim insanları olduğu için çoğu ya da bu konularda bilgisi olduğundan dolayı diyor ki bu ülkede çok gerçekten müthiş bir bitki çeşitliliği, hayvan çeşitliliği var. Bu da iyi bir avantaj aslında. Bundan dolayı da arkadaşlar kaçakçılık yaygınlaşıyor. Yani kendi ülkendeki değeri, milli serveti kaçırıyor dışarıya ve bu çok tehlikeli bir şey aslında. Çünkü senin e, ülkenin milli varlığı ve sen bunu e, dışarıda senin aleyhine kullanabilecek olan insana sunuyorsun. Doğada yabani canlıların ve onlara ait olan yetkili makamların izni olmadan toplanması ve yurt dışına çıkartılmasına biz biyo korsanlık ya da biyo kaçakçılık adını veriyoruz arkadaşlar. Ülkemizde en çok kaçırılan canlılar işte böcekler. Bakın çok değerli böcek türleri var. Çok nadir bulunan arkadaşlar. Bazı kelebek türleri, koleksiyoncular mesela bunları çok severler. Birçok bitki türü ilaç ve e, kozmetik sektörün, sektöründe oldukça kullanılıyor. Bitkiler çok fazla çeşitlilik var bizde. Burası önemli. Mesela sürüngenlerden bazıları yılan, kaplumbağa, kertenkele türleri. Bunlar arkadaşlar Avlanıyor ya da toplanıyor, el altından bir şekilde yurt dışına kaçırılmaya çalışılıyor. Yine kurbağalar, bakın yumuşakçalar mesela bu e, sürüngenler ve yumuşakçalar özellikle bazı işte Çin gibi ülkelerde, Japonya, Endonezya buralarda besin olarak tükettiklerinden dolayı arkadaşlar bu da önemli tabii ki, onlara işte parasal karşılığında ne yapıyor? Kaçakçılık yapıyor ve birçok kuş türleri arkadaşlar bu anlamda zenginlik söz konusu. Ee, Bu şekilde arkadaşlar durum var. Bu istenmeyen bir durum. Ee, bu durum çok ciddi bir sorun. Çünkü ülkemizin hem ekonomik hem de biyoçeşitliliği ne oluyor? Tehlikeye giriyor arkadaşlar. İnsanlar tıp eczacılık için ham madde niteliği taşıyan bu maddeleri alıyor, kaçakçılıkta kullanıyorlar. Soğanlı bitkiler, bazı yılan ve böcek türleri arkadaşlar ve bu türleri yurt dışına izinsiz çıkartıyorlar maalesef ve çıkarılan canlıların götürdükleri ülkelerde de işte bilimsel çalışmalar yapıyorlar, araştırmalar yapıyorlar, üretiyorlar, keşfediyorlar, ilaç yapıyorlar, bilim yapıyorlar ve bunu tekrardan sana satıyorlar. Aslında senden kaçırdıkları bir şeyi üretebiliyorlar arkadaşlar. Kendi adlarına da patent alındıkları bir gerçek. Yani bunu da artık günümüzde biliyoruz. Kendi malzememizi almış birisi, bir e, hainlik yapmış birisi kaçırmış ve bunu adam alıp patent alıyor arkadaşlar. Bu çok e, üzücü bir durum. Safranbolu'da mesela yetişen safran bitkisi değil mi? Çok çok önemli bir ham madde arkadaşlar. Dünyada ağırlığına göre en fazla para verilen, paha biçilen baharat türüdür. Safranın zaten gramı yüz elli iki yüz lira ama o civarlarda bayağı bir pahalı bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu e, arkadaşlar safran bitkisinin hem e, sağlık anlamında getirisi hem de kullanıldığı arkadaşlar e, sektör, ilaç sektörü olsun, besin olsun. Bunlar da arkadaşlar birçok mesela kozmetik de var burada. Çünkü cilt bakım ürünleri ve sağlıklı işte bu tarz şeylerde de kullanılabiliyor. Dolayısıyla önemli bir ham madde. E sen bunu niye kaçırtırsın? Adam bunu aldığı zaman kendisi artık bunu yetiştirip kendi e, topraklarında üretebilir. Bu da zaten çok ciddi bir sıkıntıyı beraberinde getirir. Biyo kaçakçılar kültürel ve bilimsel toplantılara katılma bahanesi ülkemize geliyor ve Türkiye'deki örnekleri toplayıp yurt dışına ne yapıyor? Kaçırıyor arkadaşlar. Peki bununla ilgili nasıl mücadele ediyoruz? Mesela biyo kaçakçılıkla ya da biyo kaçakçılarla nasıl mücadele edilir? Bir, gümrüklerde lisans ve yüksek lisans seviyesinde biyolog dediğimiz arkadaşlar e, Bir seviyede, yani mesela ben de bir biyoloğum, biyoloji bölümü mezunları arkadaşlar bunlarla ilgili birçok bir şey bilmek zorunda. E, gümrük dediğimiz tabii ki yurt içi yurt dışı giriş çıkışları arkadaşlar. Bir valizi açtın diyelim, bitkiler var. Normalde hiç bilmeyen bir insan der ki ya işte bitki ne olacak ki geçsin. Ama arkadaşlar burada e, biyologlar tanırlar onları, hangi grupta olduğunu, ne bitkisi olduğunu, ne amaçla götürdüğüne kadar her şeyi arkadaşlar. Önemli. Hatta bu konuda yüksek lisans yapmışsa çok daha iyi bir şekilde olacak arkadaşlar. Uzmanlar görevlendiriliyor. İki, önemli alanlarda yerel, yerel halkı bilinçlendiriyoruz. Mesela diyelim ki e, safran bitkisinin yetiştiği bir bölge mi? O bölgedeki köylüleri, milleti, halkı bilinçlendirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü oradan işte gelip de ben bunları işte atıyorum on liraya sizden alayım, dışarıda da bunu işte yüz liraya, iki yüz liraya satayım bahanesiyle insanları kandırabilirler ve topla canım ne olacak denilebilir. Çünkü onu bilmiyor değerini. Dolayısıyla bu konuda ne yapmamız lazım? Halkı bilinçlendirmemiz gerekiyor. Yörelerde gördükleri araştırmacı ya da örnek toplayan kişiler mi var? Mesela diyelim ki iki adam gelmiş, hiç tanımıyorlar. Çünkü köylüler biliyorsunuz birbirlerini tanırlar. E dışarıdan gelen bir insan örnek topluyor. Diyelim bir böcek topluyor ya da bir işte yılan topluyor ya da bir bitki türü topluyor. İşte bunları arkadaşlar ihbar etmesi için bilinçlendiririz. Siz neye göre bunu topluyorsunuz? İhbar edeceksiniz arkadaşlar. Arazide rastlanan vakalarda belge kontrolü. Mesela diyelim ki jandarma bu konuda görevli arkadaşlar. Diyelim ki dağlık bir alanda e, sit alanı ya da böyle önemli bir endemik e, canlıların bulunduğu bir bölgede jandarmalar devriye gezerken bir baktılar ki iki üç kişi kazı yapıyor ya da bir şey topluyor ya da orada duruyor. Gidip hemen soruyorlar, ne yapıyorsunuz? İşte atıyorum ben e, böcek topluyoruz diyor mesela. O da diyor ki sen bir belgeni ver bakalım. Yani bu resmi bir makam sana bu izni verdi mi? Hangi üniversite adına araştırma yapacaksın? Hangi e, birimlerden izin aldın? İzin belgesi olmak zorunda arkadaşlar. Ondan sonra bunun e, hapse kadar giden yaptırımları var. Çünkü bunlar yasalarla korunuyor arkadaşlar. Bu kaçakçılık diyoruz. Demek ki yasaların dışında işlem yapılıyor. Dörde bakalım. Çalışmaları yapanların Türk akademisyen olup olmadığına bakılır. Yani Türk olman e, bile onun bak olsan bile yine belge istiyorlar. E, kolluk kuvvetleri mesela polis, jandarma, gümrük memuru, sahil güvenlik falan hepsi ile Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın arkadaşlar tüm birimleri bundan sorumlu. Ciddi anlamda tabii bunun yaptırımları var ama ne yazık ki e, insan kalabalığı çok fazla. Hepsini her an her zaman orada olamayabilirsin ama vaka olduğu zaman hemen e, en yakın zamanda müdahale edilmesi önemli.
Vakanın durumu, önemi, konumu, endemik, e, endemikliği olup olmaması, yani endemik olup olmama miktarı, bunları göz önünde bulundurduğunuz zaman bakın para cezası, uyarı cezası ya da hapis cezasına kadar bunun yaptırımları var arkadaşlar. Evet, son olarak da gen bankalarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar ülkemizde e, İzmir Tohum Bankası var arkadaşlar, en eski o. Daha sonra Ankara'da vardı. İşte Ankara Tohum Gen Bankası vardı ve şimdi çok daha büyük, Avrupa'nın ikincisi ya da birincisi de olabilir. Çok büyük bir e, tohum e, şeyimiz var bizim, tohum gen fabrikamız var, bankamız var. Bunun da baş e, yöneticilerinden bir tanesi sanırım Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu olması lazım arkadaşlar. Bu e, Cumhurbaşkanlığı ile beraber ortak çalışıyorlar bu konuda ve e, müthiş bir çalışma. Çünkü ülkemizdeki arkadaşlar bitkilerin tohumlarını sınıflandırıyoruz. Artık şu anda birçok üniversite aynı zamanda kendi bölgesini yapıyor. Mesela ben e, İnönü'de okudum, Malatya'da. E, bizim üniversitede, İnönü Üniversitesi'nde e, bitki bilimciler, herbalistler arkadaşlar, herbaryum dediğimiz bitki örneklerinin toplandığı büyük böyle kütüphane gibi düşünün. Dosya dosya bitkiler sınıflandırılmış. İşte o bölgenin sistematiği çıkartılmış. Atıyorum sarıçam örnekleri, sistematikleri hepsi o dosyanın içinde var. E, yaprak, çam yaprakları, kök kısımları falan, kabuk yapılarından örnekler yapıştırılmış. Bu şekilde dosyalanmış. Binlerce, yüzlerce arkadaşlar şey var, e, örnek var. O bölgede mesela orası bitkiler e, sınıflandırılmıştı. Aynı şekilde bakın neler varmış burada bir bakalım. Diyor ki bu canlıya ait hücre olabilir, doku olabilir ya da organ olabilir. Bu bir bitki olabilir, bu bir hayvan olabilir. Fark etmiyor arkadaşlar. Bir örnek. Çok uzun, uzun yıllar boyunca bunu uygun koşullarda saklanmasını sağlayan ortamlara gen bankası adını veriyoruz arkadaşlar. Neden bunu yapmamız önemli? Çünkü nesli tehlikede olan ve e, diyelim ki bir yangın çıktı, bir endemik bölge ve yandı, kül oldu. E ne oldu şimdi, bu yok mu olacak? Hayır. Tohumu varsa elinde üretebilirsin. Doku varsa çoğaltabilirsin. Sperm ya da yumurta varsa döllenmeyle tekrardan hayata getirebilirsin. Dolayısıyla tamamen yok olmaz arkadaşlar. Bunu e, dünyada en iyi yapan ülkelerden bir tanesi Amerika olması lazım arkadaşlar. Amerika'da da e, bir e, şey buz e, mağarası içerisinde, neresindeydi? Şu an hatırlayamadım ama hatırlarsam söyleyeceğim arkadaşlar. Tohum, dünyanın her yerinden tohumları stokluyorlardı burada. Ancak küresel ısınmadan dolayı e, oradaki e, soğuk iklimden dolayı buzul, o mağaralar erimeye başlayınca tohumlar da çimlenmeye başladı. Dolayısıyla çoğu da örnekte ne oldu? Çürüdü gitti. İşte bu da zaten ellerinde patladı. Çünkü kaçakçılık yöntemiyle dünyadan taşıdıkları tohumları orada ne yapıyorlardı? Muhafaza ediyorlardı. Evet.
Bitki tohumlarının saklandığı yerlere de tohum bankası deniliyor arkadaşlar. Tohum bankalarında saklanan tohumların canlılıkları otuz ila yüz yıl arasında korunur arkadaşlar. Evet, mesela biz bugün e, mesela en yakın siyez buğdayları, buğday biliyorsunuz tohum formudur. üç bin yıldan daha fazladır. Hiç çimlenmeden duran örnekler bile var. yüz yıl size çok gelebilir ama üç bin yıldan bahsediyorum arkadaşlar. Hatta yüzyıllarca hiç çimlenmeden kalan yine çınar tohumlarını biliyoruz. Evet, soyu tükenme tehlikesi olan türlerin bu şekilde biyoçeşitliliğinin korunması ve sürdürülebilmesi açısından bu gen bankaları oldukça önemli arkadaşlar. Dünyanın üçüncü büyük gen bankası Türkiye'de Tohum Gen Bankası'nda sadece bitkiler değil, bakteriler, mantarlar gen kaynağı altında birçok örnek arkadaşlar, ama birçok örnek koruma altında olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bugünlük konumuz bu kadar arkadaşlar. Ee, bütün bu üniteyi de bitirmiş olduk. Ekosistem ekolojisini de tamamlamış olduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Geldim davet ederim sen.